Merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kırk iki lira aldığım hesabı yine Max'e full bir kişiye vereceğim. Son partı bekleyin agalar. Ee, geçen videoya çekmedim çünkü hiçbir şey yani yoktu. Şimdi her şey var. Ücretsiz ne, ne kadar e, paketler falan açacağım. Kanalıma like atın, abone olun, like atın ki hesabı çekilişle kazanabilirsiniz. Son partta vereceğim. Son partta nasıl vereceğimi de videonun ortalarında anlatacağım. Şimdi tümünü ala basalım. Ne kadar paket falan aldım. Onları inceleyeceğiz. bin iki yüz My Club'ım var. Kolektif gücüm ve de oyun planım böyle. Böyle değil, böyle değil, bir dakika. Şimdi isteğe göre yapalım. yüz kırktan da yüksek. Sadece oyun bazı şeyleri koymadı. Bir kolektif gücümüze bakalım. Ee, bunları da üste alalım. Ha, bir de bunu düzgün yükseltelim. Çünkü e, siz video çekmeden önce Irvin'a tek attım. Reklam izleyerek hani alıyorsunuz ya. O Irvin'a tek attım. Bu karta tek attım. yüz kırk altı kolektif gücümüz var. Şunu da şöyle yapalım. Üste yapalım hepsini. Şimdi şu adam e, e, Cavani acaba yüz bir oluyor mu? Merak ettim. yüz bir oluyorsa bunu doksan beş yapmak gerekir. Deneyelim. Bir kere basacağım. Ya basalım bir kere. Top taşımayı ne? Ya, ya bas iki kere, ne olacak? Yani bir bok değişmedi. doksan beş oldu mu? Böyle yapalım. Ee, bunu doksan beş olan bir şeyler de vardı. Hava topu. Neden olmadı hava topunda? Mesela golcü etkisi üstünde kaç oluyor? Olmadı. Ee, teknikte falan oluyor mu? Lan, normalde bunda kaç? doksan altı. Hava topu doksan altı. Yoksa yükseldi mi la? Duelo mesela olmuyor. Olmadı. Ya işte hiç yükselmiyormuş. Öylesine bastık. Bilmiyorum.
Şimdi geçelim paketleri açıl açmaya. İlk öncesiyle ben isterim ki ben isterim ki en sona bakalım, en sonda neyimiz var. İki kere bundan açalım. Totem olsun. Bir bok vermedi. Mükemmel. Yine bir bok verme. Gidip Drogba'ya falan verir. Aptal oyun. Şimdi sonra da Lamine Yamal değil de Van Dijk açacağım. Bundan da bir bok vermedi. Şimdi bundan açacağım. Bundan da bir bok vermeyecek hissettim. Yo, bir şeyler verecek mi? Vermedim. Hop. Bob. Bob. Bob'u verdi. Şimdi Adriano'yu açacağım. İnşallah buradan birine verir. Baggio'ya falan verir. Bir de Diogo Jota ölmüş. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun agalar. Çok iyi bir adamdı. Adam tanımıyorum ama yani benim düşüncemle normal bir insandı. Neyse. İnşallah açılır. Ya bir tane Pigio veyahut da Adriano, Baggio bir şey verir. Vermedi aga. Hiçbir şey vermedi yani. Bir tanesine bir tek bir atamadık. Şu taraftan da istediğim odur ki hiçbir şey vermesin. Çünkü buradan hiçbir şeye ihtiyacım yok. Yine söylediğim gibi. Ne verirse versin yani. Aa, Di Maria verdi. Di Maria seviyorum. Di Maria yani düşük kart olmasına bakmayarak mükemmel oynayan bir adamlardan biri. Yerine ortası var mı? Var. Pası da var. Koşması da var. Şutu da var. Dribbling de var. Ne bileyim var işte var anam. Onu oynatırım ya ben öyle. Ee, bir de canlı yayınlarda V S atıyoruz sizlere. İsterseniz yani canlı yayınlarda gelebilirsiniz. Açıyorum ara sıra. Bunu da açalım öylesine. Bir kadroya girelim bakalım ne değişti. Satmayacağım o adamı ya. Türk adamların bayağısını sattım. Şimdi hiçbir şeyim kalmadı. Ama iki milyon şeyim var. Param oldu gördüğünüz gibi. Baksana ya. Ne kadar. Bu Türkleri satmayak. Bunu satak, bu Türk değildir. Sat sat. Serbest bırak. Yani bok bok adam veriyor ya. Ne biçim bir şey yapıyor. Anlamadım.
Son yedi yüz param kaldı. Yok yedi yüz değil la. altı yüz My Club'ım kaldı. altı yüzden sonra Messi'yi alacağım ve bir kişiye vereceğim hesabı. Onu yapar mesela şey oynarsam görevlere bakalım agalar hedeften. Buradan bayağı bir şeyler alacağım. yüz alacağım. yüz buradan alacağım. Başka veren var mı? Yok. Bayağı da şey veriyor. Paket veriyor. Ronaldinho'nun falan, Beckham'ın falan şey gelecek. Onları da açarız. Oradan da bir şey alırız. Messi'yi de alırız. Alırız anam alırız. Her şeyi de alıyoruz. Bir bakayım kaç tane var. Şu an altı tane var oynarsam yirmi yirmi diyorum ya, abarttım. Bir on tane on dört tane falan olur. Son kadromuza bakalım bir sonra. Bakalım neyimiz var. Ne oldu, ne değişiklikler oldu ve kadromuzu düzenleyelim. A pozisyonda yok. Pedri'nin şu kartını oynasa alalım. Çünkü bu yüz bir doluyor. Yüzde de kalıyor. Sonra bunu salalım ortaya. Beckham'ı da. Aa, Beckham'a bassaydım la keşke. yüz bir yapaydık bunu. Allah kahretsin ya. Bir şey olmaz. Kaleciye bastık. Ben de diyorum kime basmadım ya. Bu da yüz bir oluyor. Hatta bunu bunun yerini değiştir. Bunu da yüksel. Şunları şöyle yapalım ki beleşler görünmesin. Sonunda olsun beleşler. O ikisi beleş. Hepsi de yüksek. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Görüşürüz. Allah'a emanet. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Ee, diğer videoya kadar izlemede kalın. Çünkü diğer video üç bin yüz elli olursa onun diğer videosu veriyorum. Yani haberiniz olsun diye söylüyorum. Bildirimleri açın. Uzatmıyorum. Sadece iyi bir şekilde vermeye düşünüyorum size hesabı. Messi'yi alırsam şu hesap ne olur ve düşünün. Görüşürüz. Allah'a emanet.